Ne oldu? Kendi odanda kocanı görünce niye şoke oldun?
Ben senin partide olduğunu sanıyordum ama sen buradasın Rocky.
Neredeydin?
Nerede olacak partide?
Kiminle?
Alya'yla.
Alya mı? Yoksa Rudra mı?
İkisiyle de.
Gerçekten mi? Ne zamandan beri böyle?
Rocky benim şekil değiştiren bir yılan olduğumu biliyor mu?
Bu ne zamandır böyle?
Neden bahsediyorsun sen? Neden benimle böyle konuşuyorsun?
Öyle mi? Kocasını aldatan bir kadınla nasıl konuşulur söyle bana o zaman hadi. Nasıl konuşayım?
Aldatmak mı?
Evet, aldatmak. Bana masumu oynamaya kalkma. Rudra ile beraberdin. Doğru değil mi? Shivangi doğru mu değil mi?
Benim hakkımda böyle bir şey nasıl düşünürsün? Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok ha? O zaman açıkla bana. Onunla gizlice niye buluşuyorsun bazen partilerde, bazen kafelerde? Neden onunla buluşmak için yalan söylüyorsun Shivangi? Niye gecenin köründe onun odasına gidiyorsun? Neler oluyor Shivangi? Söyle bana ne oluyor, ne var anlat. İkinizin arasında ne var açıkla bana. Shivangi, seni tüm kalbimle sevdim. Tüm kalbimle. Ben sana zaman verdim, kendime de zaman verdim ama bir bahaneydi. Bir aya tekrar benimle olacaktın sen. Bana teklif edecektin ve sen etmeseydin bile ben sana edecektim. En azından bu yanlış anlaşılma artık bitecek. Shivangi, sen bir adım atarsan ben 10 adım atarım. Senin için her şeyi yapan bir ahmaktım. Seni sevdiğime ikna olmak için sırf. Songar'da geçirdiğimiz o 4 gün, o aşk bizim gerçek aşkımız sandım ben, biliyor musun? Hala öyle. Ama belki de sen bana aşık bile değilsin. Sen onunlasın. Onun odasında. Ne diyeceğimi bilemiyorum Shivangi. Ne düşündüğünü anlayamıyorum çünkü. Ne yapmak üzere olduğunu da. Fakat bizim aramızda hiçbir şey olmuyor çünkü ben hep tek taraflı uğraşıyorum.
15 dakikadır konuşuyorum, sen sessizsin. Dilini mi yuttun? Bir şey söylesene Shivangi. Shivangi konuş lütfen, sessiz kalma.
Sen yanlış düşünüyorsun.
Yanlış mı? Tamam. Madem yanlış, o zaman bir defa olsun gözlerime bak. Ve bana onu değil beni sevdiğini söyle lütfen. Hadi. Artık söyle şunu Shivangi.
Rocky, canımı acıtıyorsun.
Ben aldım cevabımı.
Shivangi, neden ağlıyorsun? Senden şüphelendi ve kalbini kırdı diye mi? Yoksa kalbi kırıldığı için mi? Peki Rocky neden üzgün ki? Beni gerçekten seviyor muydu? O benim annemin katili. Ve ben de o katile çekiliyorum. Neden?
Canı yandı. Hadi Shesha, onu teselli et. Rocky'nin kalbinde kendine yer edin. Rocky?
Rocky, bu saatte nereye gidiyorsun? Ve neden bu kadar üzgünsün? Ne oldu?
Yok bir şey. Ben birazcık hava alacağım dışarıda.
Shivangi ve senin aranda her şey yolunda mı? Yani tartıştığınızı duydum da bir sorun mu var?
Lütfen Ruchika, bu benim şahsi hayatım ve karışmamalısın.
Hayır, ben Shivangi hakkında konuşmuyorum. Sadece sana yalan söyleyip gizlice Rudra ile buluşmasına parmak basıyorum. Demek istediğim bu ikinizin arasında, evet. Ve saygı duyuyorum, yargılamıyorum ama Rocky, tek söylemek istediğim yalnız olmadığın. Her zaman en iyi arkadaşın olarak yanındayım. Ve canın her yandığında dertlerini benimle paylaşabilirsin. Nihayetinde arkadaşlar bunun için var.
Müsaadenle gidebilir miyim?
Aralarındaki gerginliği arttırmalıyım. Eninde sonunda bana geleceksin. Öyle veya böyle. Seni elde edeceğim.
Söyle bana, ne zamandır yapıyorsun bunu? Kocasını aldatan bir kadınla nasıl konuşulur peki söyle ha?
Nedir bu?
Boşanma kağıtları. Biliyor musun? Buradan çıkarken üzgündüm. Hatta çok çok üzgündüm. Ama seni affediyorum. Çünkü bana olan aşkın yalandan ibaretmiş meğer. Ve sen bana sadece ihanet edip durmuşsun. Başka hiçbir şey yok. Madem beni sevmiyordun, benimle niye evlendin ha? Biliyor musun? Ben sana güvenmiyorum. Boşanma belgelerini al, imzala ve git. Bundan böyle aramızda bir bağ kalmamıştır. Çünkü bunun böyle olmasını sen istedin. Buyur.
Bunları imzalamak senin için zor olmaz. Çünkü sen aşkını aldın, bense ihanetimi aldım. Karşılığı bu. Sen yaptığım şeyleri hak etmiyorsun. Yolun açık olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.